Programımızın bu bölümünde operatör doktor Cenk Kiper bizimle birlikte olacak ve bugün konuşacağımız konu vajinismus olacak. Kendisiyle merhaba dedikten hemen sonra tabii ki vajinismus nedir diye sormak istiyorum ilk soru olarak.
Ülkemizde cinsel problemler çok yaygın. Ee, diğer ülkelere göre yüzde oranı olarak Türkiye'de daha fazla. Ve ülkemizde en sık görülen problemlerden bir tanesi de vajinismus. Vajinismus kadınlarda ilişkiye girememe, herhangi bir fiziksel neden olmadan kadınlarda ilişkiye girememe problemine vajinismus diyoruz. Ve dünya popülasyonuna baktığınız zaman dünyada tüm dünya kadınlarında yüzde iki gibi bir oranı tutarken Türkiye'de bu yüzde beş, hatta yüzde on olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü yüzde beş denilen rakam istatistiklerle ama istatistiklere geçmeyen, halen doktora başvuramayan e, yüzlerce kadın var. Vajinismus nedir, neden oluşur? Vajinismus kadının ilişkiye girememesi demiştik. Bunun altında yüzlerce neden olabilir. Ayıp, yasak, günah kaygıları, can acıyacağı korkusu, çocuk sahibi olma kaygıları gibi yüzlerce neden vajinismus yapabilir. Vajinismus'taki problem yalnızca kadına ait bir problem olmayıp aynı zamanda onun kaygı ve endişelerini arttıran veya onun kendine güvenini desteklemeyen eşlerde de bir takım cinsel problemler, sıkıntılar olabilmektedir. Vajinismus yaşayan kadınlardaki en önemli sıkıntılardan bir tanesi problemi anlayamamak. İkincisi de problemi anlayamadıkları için gerçek anlamda bir çözüm arayamamaktadır. Daha evvel kafalarında hiç bu şekilde bir problem olmayan çiftler, evlendiklerinde böyle bir problemle karşılaşınca tamamen panik içinde olmakta, hiçbir yere başvuramamakta, utanmakta, sıkılmakta ve bu problemi çevrelerinden gizlemektedirler. Bize başvuran çiftler arasında, ilişkiye girememiş çiftler arasında on beş yirmi yıllık evli çiftlere rastlamaktayız. Gene bu hastalarda rastladığımız en sık problemlerden bir tanesi, daha ilk muayeneye gelmeden acaba iyileşir miyim? Terapilerim kaç seans sürer, ne kadar zamanda biter, ne kadar bir ücret ödeyeceğim gibi yaklaşımlardır. Hekim olarak düşündüğünüz zaman, hatta hekim olmadan dışarıdan bile baktığınız bir zaman, muayene edilmemiş bir kişinin tedavi olup olamayacağını, tedavisinin ne kadar süreceğini ve bunun maliyetinin tabii ki bununla ilintili olarak maliyetinin ne olacağını bilmenin imkanı yoktur. İşte kaygı ve endişenin oluşturduğu hekime gitmemek için problemi aklileştirmek e, için bir takım yollar gerekiyor. Genelde bu kaygı ve endişenin e, getirisiyle farkında olmadan bir takım bahanelerle doktora gitmek yıllarca ertelenir. Peki vajinismus hastaları tedavi olabilirler mi? Evet, her insanın içinde her problemi çözme yetisi vardır. Yeter ki birinci basamakta bunu çözmeyi istemeniz gerekiyor. Eğer bir şey yapmak isterseniz ve bunun gereklerini yerine getirirseniz dünyada başaramayacağınız, çözemeyeceğiniz hiçbir problem yoktur. Vajinismus dediğimiz kadınlarda ilişkiye girememe problemi de çok kısa sürede çok rahat bir şekilde terapilerle çözülmektedir. Mühim olan birinci etapta doktora başvurmaktır. İlk olarak problemin tanımlanması, hastanın sıkıntısının belirlenmesi, sonuçta da bir terapi sürecinin düzenlenmesi gerekiyor. Daha doktora başvurmadan bir takım kaygı endişeler içine girerseniz bu problemi çözme şansınız çok çok azalır. Onun için güven duymak gerekiyor ve doktora başvurmak gerekiyor. Problemi kimler çözer? Problemi herkes çözebilir. Bütün doktor arkadaşlarımız. Mühim olan şey doktorla iletişim kurmanız, ona inanmanız, güvenmeniz ve gerçekten bu problemi çözmeyi istemenizdir. Tedavi dediğimiz süreç çok basit ve kısadır. Kişinin sosyal, psikolojik ve bedensel yapısını incitmeden, ona hiçbir zarar vermeden, onun aklında oluşturduğu sıkıntıları, kaygı ve endişeleri yok etmeye yöneliktir. Eğer tedavi olmazsa ne olur? Biliyorsunuz evlilik dediğimiz süreç içinde cinselliği ve üremeyi de kapsayan bir süreçtir. Eğer bu evliliğin içinde cinselliği yaşamadığınız zaman bir süre sonra evlilik bağları zayıflamaya başlar. Başlangıçta birbirini idare eden çiftler, birbirine toleransla yaklaşan bu çiftler zaman içerisinde birinci etapta cinsellik boyutuna gelmemek için ee, akşam üzerleri bir takım kendilerine meşgaleler yaratırlar. Veya en kötüsü gene o cinsellik boyutuna gelmemek için bir takım sorunlar çıkarmak gerekir. Bu sorunlar, birbirinden uzaklaşmalar gün be gün katlanarak o çiftin birbirine karşı olan saygı sevgisini azaltır. Hatta bazı erkeklerin dışarıya yönelmesini de başka partnerler, cinsellik yaşayacağı başka partnerler bulmasına da neden olabilir. Ve bir süre sonra bakarsınız ki evlilik kurumu yavaş yavaş yıpranmış, tükenmeye doğru gidiyor. Saygı ve sevgi kalmamış. Bazı çiftlerimizde gördüğümüz zaman e, hanımlar ilk yıllarda eşlerinin çok anlayışlı olduğunu, onları cinselliğe zorlamadığını söylemektedirler. Ama süreç içerisinde tabii ki bu böyle kalmamakta.
Partnerlerin birbirine karşı olan saygısı azalmakta ve birçok evlilik boşanmayla sonuçlanmakta. Vajinismus dediğimiz problem tamamıyla psikolojiktir. Fizyolojik hiçbir neden yoktur. Burada tamamen kişinin kendi düşüncesinde, kendi kafa yapısında oluşturduğu, e, aklında canlandırdığı şeylerle yarattığı ortamdan kaygı duyar. Normalde böyle bir süreç yoktur. Zaten bütün e, vajinismus vakaları bir e, fizyolojik muayeneden geçirirsiniz. Hiçbirinde hiçbir probleme rastlanmazsınız. Eğer ki bir probleme rastlıyorsanız zaten o vajinismus ismini almaktan çıkıyor. Vajinismus hiçbir fiziksel neden olmadan, kişinin ilişkiye girmesini engelleyici hiçbir neden olmadan bunu yaşamasına verdiğimiz isim bizim. Bir süre sonra, normalde daha evvel cinsel hayatı olup bir süre sonra bu problemi yaşayan kişiler olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. Sıkıntılı bir cinsel ilişki dönemi geçirmiş, problemli bir doğum süreci geçirmiş veya cinsel taciz, tecavüz gibi bir takım istismarlara maruz kalmış kişilerde daha sonradan vajinismus, cinsel ilişkiden korkma, kaygı duyma, endişe etme, ilişkiye girememe problemi gelişmektedir ki buna sekonder vajinismus da diyoruz. Vajinismus olgularında yaşa baktığımız zaman herhangi bir standartizasyon yok. Her yaştaki kişide, her yaştaki evlilikte bu vajinismus olgusuna rastlayabiliyorsunuz. Terapi açısından hastanın yaşının veya evlilik yılının herhangi bir avantajı veya dezavantajı var mı derseniz, öncelikle kişilerin yaş düzeylerine baktığınız zaman terapi açısından hiçbir farklılık oluşturmuyor. Çünkü genç hastalarda daha fazla bir azim ve e, motivasyon varken onların dezavantajları, tecrübesizlikleri, ileriki yaş hastalara baktığınız zaman da onların hayat tecrübeleri, bir takım deneyimleri <clears throat> kendi işlerindeki avantajları ve dezavantajları tamamlıyor. Eğitim durumlarına gelince her eğitim düzeyinden kişide vajinismus olabilmekte. Bize daha çok başvuran hastalarımızın eğitim düzeylerine bakarsak ortalamalarına e, lise ve üniversite mezunu olmakta. Belki bu şehirdeki yaşantının e, getirdiği kıstaslardan bir tanesi. Her eğitimden, her kültürden insanda bu problem oluşabilmekte. Çünkü arka yapısında çocukluk çağından, genelde çocukluk çağından kalma nedenler vardır. Bu da e, bu yaştaki aklımızla çözemeyeceğimiz problemlerdir. Yoksa baktığınız zaman size gelen bir öğretmen, mühendis, doktor veya avukat vajinismuslu bir hanımın Bugünkü aklıyla bu problemleri çözememesinin hiçbir nedeni yoktur. Ama arka yapıda düşünce sistematiğimiz çok çok farklı bir sistematikle, farklı kodlarla çalışır. İşte bu problemleri çözebilmek, e, bu sistemi, sistematiği oturtmak için de terapi almak gerekiyor. Eğer bu tip vakaların oluşmasını istemiyorsanız bir kere çocuğunuzu sağlıklı yetiştirmeniz gerekiyor. Öncelikle bir çocuğu sağlıklı yetiştirmek için yapacağınız en büyük şey ona hiç dokunmamaktır. Eğer ki çocuklarınıza hiçbir şey yapmazsanız, hiçbir şey için çabalamazsanız, onların doğal ihtiyaçlarını karşılamak dışında e, inanın daha sağlıklı olacaklardır. Hep sizin kafanızda yarattığınız, o kurguladığınız düzenler, o kişinin bireyselliğine saygı duymadan planladığınız yapılar bugünkü problemleri oluşturmaktadır. Ha, bu baktığımız zaman cinsel problemlerle ilgili ileride çocuğumuz ne yaşamasın e, diyorsak ne yapmalıyız problem yaşamaması için? Bir kere cinsel bilgiyi sağlıklı olarak evde vermeniz gerekiyor öncelikle. Çocuğun cinsellikle ilgili sorularını cevaplamanız gerekiyor. Genelde anne babaların sıkıldığı aşama şudur. Eğer biz çocuğun cinsel bilgilerini, sorularını cevaplarsak sonuçta bir yerde tıkanırız. Hayır, siz o sorulara rahatça yaklaşırsanız, anne ben nereden geldim veya bu nedir sorusuna ilk basamağı verdikten sonra zaten çocuklar ikinci basamak soruyu sormazlar. Öyle bir düşünce sistematikleri yoktur. Ama siz ilk soruyu cevaplamazsanız o habire soru üretir veya o sorunun cevabını kendi kafasında yaratmaya çalışır. Anne ben nasıl oldum sorusuna anneyle kadınla erkeğin cinsel organlarının birleşmesi sonucu çocuk oluşuyor dediğiniz zaman çocuk orada hı der kalır. Bir sonraki aşamaya gitmez. Bu nasıl oluyor, cinsel organ nedir, bu nedir gibi. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de cinsel konuları ayıp, yasak, günah olarak değerlendirmeyin çocuklara. Çocuklarınızın e, cinsellikle ilgili bir şeyleri yanlış yapmasını istemiyorsanız sadece sınır çizin. E, küçük bir çocuğun kendi cinsel organına dokunmasına yapacağınız şey işte ayıp hı, hı değildir. Sadece o sana ait bir organ ve bunu insan içinde yapamazsınız derseniz çocuklar o mesajı alırlar. Çocukların özellikleri çok çok fazladır.
Çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bir toparlayacak olursak neler söylersiniz e, bu konuyla ilgili olarak?
Cinsellik, cinsel ilişkiye girme, kadın ve erkek hayatının neslin devamının vazgeçilmez bir parçası. Onun için bunu sağlıklı bir şekilde yaşamak gerekiyor. Eğer bunu yaşayamıyorsanız birinci adımda yapacağınız şey bir parça olsun o kaygı ve endişelerinizi, o içinizdeki duyguyu bir parça bastırmak.
Eğer onu bir parça bastırabilirseniz bir sonraki adımlar rahatça gelebilecektir. Yapmanız gereken birinci şey de ön yargısızca. Ne kadar sürer, ne olur, nedir, ne değildir demeden bulunduğunuz yerdeki bir hekime başvurmaktır. İnanın o kadar rahat, o kadar kolay bir şekilde çözecek. Onun için bütün hastalarımıza, bu problemi yaşayan hastalarımıza önerimiz: yaşadığınız şeyden utanmayın, sıkılmayın. Bunu birçok insan yaşıyor. En kısa zamanda e, terapi için doktora başvurun. Göreceksiniz ki her şey çok çok güzel olacak.